Bedir Savaşı'ndan sonra kendisiyle istişare edilen Abdullah bin Cahş'ın şehit oluşu asrımız insanına, sana, bana, bize örnek ve ibret olmalıdır. Büyük sahabi şehit olmak istiyordu. Duasının kabulü için Sad bin Ebu Vakkas'ı buluyor, kendisinden şehadeti için duasına amin demesini rica ediyordu, yalvarıyordu. Tarihi hadisenin nasıl cereyan ettiğini bizzat Sad bin Ebu Vakkas radıyallahu anhu anlatıyorlar. Uhud'da savaşın çok şiddetli devam ettiği bir andı. Birdenbire yanıma Abdullah bin Cahş sokuldu. Elimden tuttu, bir kayanın dibine getirdi. Birlikte dua edelim ve amin diyelim dedi. Ve bu sahabi ellerini açtılar, Allah'a dua etmeye başladılar. Allah'ım bana zorlu kafirler gönder. Kıyasıya onlarla dövüşeyim. Cihatın hakkını vereyim. Hepsini öldüreyim. En sonunda da bir tanesi beni şehit etsin, sonra benim dudaklarımı, burnumu ve kulaklarımı kessin. Ben kanlar içinde senin huzuruna geleyim. Sen bana Abdullah dudaklarını, burnunu, kulaklarını ne yaptın diye sorduğunda ben onlarla çok kusur işledim. Yerinde kullanamadım. Senin huzuruna getirmeye utandım. Sevgili peygamberinin de bulunduğu bir savaşta toza, toprağa bulandım. Kanlar içinde sana geldim diyeyim. Gönlüm böyle bir duaya amin demek istemiyordu. Fakat daha önceden söz verdiğim ve o gönülden istediği için mecbur kalmıştım ve amin dedim. Daha sonra kılıçlarımızı çektik, amansız bir savaşa giriştik. İkimiz de önümüze gelen kafirleri öldürüyorduk.
O son derece bahadırane harp ediyordu. Düşmana üst üste hamleler yapıyor. Şehit olmak için bitmez bir aşkla tekrar tekrar ileri atılıyordu. Önümüze kafir cesetleri yıkı yığılıverdi. Her taraf kan gölü haline almıştı. Kılıçlarımız al renge boyanmıştı. Allah Allah diye çarpışırken bir anda kılıcı kırılıverdi. O anda sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona bir hurma dalı uzatarak savaşa devam etmesini istedi. Bu dal bir mucize olarak kılıç olmuştu. Önüne gelen kafirleri kesmeye başladı. Savaşın sonunda Ebul Hakem isimli bir müşrik attığı okla arzu ettiği şehadete kavuşmuştu. Kafirler Abdullah bin Cahş'ın mübarek cesedine hücum ederek burnunu, dudaklarını ve kulaklarını kestiler. Her tarafı kana boyandı. Savaş sonunda, savaş sona erdikten sonra Abdullah bin Cahş ile dayısı Şehid-ü Şüheda, şehitlerin efendisi olan Hazreti Hamza radıyallahu anh aynı kabre konuldu. Tarihi kaynaklara göre olayı anlatan Sad bin Ebu Vakkas, Abdullah bin Cahş'ın duası benim duamdan daha hayırlıydı. Allah'a yemin ederim ki o gün akşam üzeri ben onun burnunun ve kulaklarının gerçekten kesilmiş ve bir ipe dizilmiş olarak gördüm. Bu mümtaz sahabinin çizdiği bu eşsiz tablo, tarihe miras bıraktığı şehadet destanı, İslam ve peygamberine bağlılığının nişanesi bizi ne derece etkiliyor? Günah işleyen uzuvlarımızı nasıl temizleyeceğiz? Allah'ın rahmeti, peygamberin şefaatine nasıl mazhar kalacağız? Hangi yüzle, bedenle onun huzuruna çıkacağız? Şehadet şerbetini içtikleri zaman henüz kırk yaşında bulunan Abdullah bin Cahş kadar Allah'a ve Resulullah'a muhabbetimiz var mı sevgili kardeşlerim? Allahü Teala Hazretleri bunlardan ibret almayı, yolunda devam etmeyi Rabbim hepimize nasip ve müyesser eylesin sevgili kardeşlerim.